Merhaba. Ben Duman, Selahattin Duman. Bu şeyi iade etmeye geldim.
Niye iade ediyormuşsun?
Paramıza rezil olduk. Bu ne biçim şey?
Niye aldın o zaman? Alırken kimse var mıydı? Kullanırken gören oldu mu? Satarken bir şey dedik mi? Almasaydın. Bak ne yazıyor? Oku, oku bakayım. Oku, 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 oku. Tüketici sen tüketicini bil.
Aa, kafamı bozma, seni millete türkü yaparım.
Kaset yapsan ne yazar?
Tabii ya, dünyayı sel basmış, ördeğe vız gelmiş.
Bana bak.
Asıl sen buna bak. Adamlar ne yapmış?
Hangi adamlar?
Demir döküm. Ben bu şeyi demir dökümden alsaydım iş çoktan bitmişti.
Yok ya.
Demir dökümden aldığın her şeyi 30 gün içinde iade edebiliyorsun. Hem de sorgusuz sualsiz. Üstelik 3 yıldan 5 yıla kadar da ücretsiz garanti veriyorlar. Ömür boyu da bakım garantisi var. Ya siz ne yapıyorsunuz? Sat sat üzerine yat. Var mı öyle? <laughs> Oh be!
Sorgusuz sualsiz iade. Bizde böyle. Demir döküm.
Bu benim yeni probiyotik yoğurdum. LC1. Yoğurttan da öte bir yoğurt. LC1'i her gün yiyorum. Sağlığını içimde hissediyorum. Saçımdaki, cildimdeki canlılığını, içimdeki o düzenleyici etkisini gözle görüyorum. Yavrumda bile. O zaten sağlıklı, taptaze.
Özel LC1 mayasıyla Nestle tarafından geliştirilen Türkiye'nin tek probiyotik yoğurdu. Yoğurttan bile sağlıklı yoğurt. Mis'ten yeni LC1. Siz ve aileniz için LC1, içinizden yansıyan sağlık. Lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Hey, ne yiyorsun?
Salut, Salut Maksiyon'dan. En büyük zevkim.
Çamaşırda lekesiz gerçek beyazlığa nasıl ulaşıyorsunuz?
İşin iki sırrı var. Bu bir, bu da iki.
Şu elinizdeki file ne işe yarıyor?
Bunun adı dozaj filesi. Tabletlerin temizleme gücünü çamaşırın her yanına taşıyor.
Demek annen Omomatik tablet kullanıyor.
Hı hı. İki tableti bir fileye koyuyor, fileyi de çamaşırın içine koyuyor.
Kolay görünüyor.
Çocuk oyuncağı.
Şimdi Omomatik tablet var. İki tablet dozaj filesine, file çamaşırın kalbine. Tabletler aktif çözülme özelliğiyle en düşük ısıda bile tamamen eriyor. Sonuç, ön yıkamasız, lekesiz, mükemmel temizlik. Bu kadar kolay. Omomatik tablet. Çamaşırdır kirlenir, Omo ile temizlenir.
Kendisi mini mini, marifeti kocaman. Fakir Hobi. İster yerde salonda, ister banyoda duvarda. Fakir Hobi. Çok güçlü, çok emniyetli. Üstün Alman teknolojisi Fakir Hobi. Elektrikli ısıtıcı. Siz en iyisine layıksınız.
Orkid Ultra çok ince olmasına rağmen çok iyi korur. Neden biliyor musunuz? Çünkü içindeki süper emici tanecikler sıvıyı jelleştirip hapseder. Jel sıvı olmadığına göre Orkid Ultra, minimum kalınlık, maksimum koruma.
Nedir bunun sırrı? Dert etme, sen de öğrenirsin. Ben saçını kastetmiştim. Harika görünüyor.
Kepeğe karşı etkili Rejoice kullanıyorum.
Bu güzel saçlar kepek şampuanıyla mı yani?
Tabii.
Mükemmel şampuan ve saç kreminin yanı sıra Rejoice'da ayrıca kepek önleyici formül var. Sonuç, kolayca taranan, dilediğinizce hareketlenen ve tamamen kepeksiz saçlar. Rejoice kepeğe karşı etkili, yaşayan ve yaşatan saçlar. Üstelik kepeksiz.
Peynirli Cheesums, çıtırdat, vazgeçilmez tat. Yeni peynirli Cheesums.
Saçınızın gerçek gücüyle sizin aranızda bir şey var. Kepek. Saçınızın sağlıksız ve zayıf görünmesine neden olabilir. Pantene kepeğe karşı etkili şampuanı deneyin.
Kepek sorununu ortadan kaldırdığı kanıtlanmıştır. Ayrıca provitamin B5'li formülü saçı kökten uca güçlendirir. Böylece kepeksiz, sağlıklı ve güçlü saçlara kavuşursunuz.
14 gün boyunca deneyin ve farkı görün.
Pantene kepeğe karşı etkili. Yalnız sağlıklı saç parlar.
Saçınızın gerçek gücünü ortaya çıkarın.
Radyo 5 en güzel aşk şarkılarını bir araya getiren Küşel Rock serisinin en yenisini sunar. En romantik aşk şarkıları Küşel Rock 12'de. Radyo 5 Küşel Rock 12 tüm müzik marketlerde.
Bırakın multi kanal taksitlerinizi otomatik ödeme talimatınızla İktisat Bankası sizin için ödesin. Siz üye olduğunuz kanal için bir ay ek süre kazanın. İktisat.
Fakir 3600 Turbo. Siz en iyisine layıksınız.
Süperfresh ton balığı fiyatlarını indirdi. Hem en lezzetli ton balığı, hem ekonomik ambalajlarda, hem de bundan böyle 3'te 1 indirimli. Fiyatları kıyaslayın, Süperfresh ton balığı yiyin.
Ve sürpriz! İşte size Tuggles ailesi.
Çekince yürür, pilsiz çalışır. Onlar Tuggles, sizin en yakın arkadaşınız. Tuggles ailesi Intertoy'dan.
Lider Renault avantajla da lider.
Nasıl yani?
Dilediğiniz Renault'u bugün alın, seneye ödeyin.
Nasıl yani?
Haydi Master! Master'la sahaya çıkın, rakiplerinize fark atın. Renault Master, haydi Master! Lig fırtınası Cine 5'te devam ediyor. İşte 14. haftanın maçları. Bugün Fenerbahçe Bursaspor maçı sadece Cine 5'te. Cine 5, Kasım ayı boyunca ayda sadece 7 milyon 900 bin lira. Hemen üye olun. Türkiye'nin en büyük stadyumu Cine 5. 0212 225 55 55.